Hazırlanmaya dünden başlasak anca yetişirmişiz. <laughs>
Ben niye gelmek istemedim sandınız? Bu stresi yaşamamak için. Makbule kızım. Hadi çok beklettiniz Cemil Bey'i.
Geliyoruz. Gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı?
Evet, hadi.
Makbule. Aman Allah'ım şu güzelliğe bak.
Kemal Bey, beni hanımefendiyle tanıştırmayacak mısınız?
Kızım Makbule. Cemil Bey.
Memnun oldum.
Ben de size arkadaşım Lamia'yı takdim edeyim.
Çok güzel. Ee, çok güzelsiniz kızlar. İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ee, çıkalım, geç kalıyoruz.
Taksi çağıralım.
E ben çağırdım, taksi kapıda bekliyor.
Hadi o zaman. Güle güle iyi eğlenceler.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Bana bu güzel hanımlara eşlik etme şansını verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Çabuk binelim. Üşürüz bu kıyafetlerle.
Taksi nerede? Aa, buna mı bineceğiz?
Evet, buyurun.
Baba.
Rahat olun, gece on ikide kabağa dönüşmeyecek.
Siz yine de çok geç kalmayın.
İnanmıyorum, masal gibi.
Rüya görüyorum sanki. Çok teşekkür ederiz Cemil Bey, gerçekten.
Şu andan itibaren teşekkür kelimesi yasaklanmıştır. Benzer kelimeler kullananlar da anında arabadan indirilecektir ona göre. Anlaşıldı mı?
Yalnız mısınız? Cemil Bey yok mu?
Ee, neredeyse gelir. İzninizle. Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız efendim?
Teşekkürler.
Şu kadınların şıklığına bak. Aralarında tapon kaldım.
Sen de çok şıksın hayat.
Aman sağ ol. Afife?
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, eşiniz yok mu?
Ee, işleri yoğun, gelemedi.
Ha.
Kenan nerede Afife?
Büyük salonda gazetecilerle konuşuyor dayı.
Ha, güzel. Güzel.
Hı hı. Görüşürüz.
Hı hı. Güle güle. Hep yalnız geliyor bu kadın. Kocasıyla bozuk galiba.
Yazmaya başladın yine. Hadi hayırlısı.
Ah! Geldiler.
Güzel.
Selam.
Selam.
Merhaba Şükrü abi.
Önümüzde gidiyordunuz, seslendim duymadınız. Aynı motorla gelirdik ne güzel.
Öyle mi? Duymadık vallahi.
Ee, ben şu tarafta kimler var bir bakayım.
Ee, ben de içkimi tazeleyeyim. Görüşürüz.
Ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Enise ile küs müsünüz yoksa?
Ama kıskanıyor beni. Bunun başka bir açıklaması yok Veysel.
Veysel'e ayıp oluyor ama kadının durumunu bile bile yüzüne bakamıyorum. Ne yapayım?
Hı, zavallı. Bir de yeni elbise almış Nimet'e. Kim bilir kaç lira vermiştir. Yazık.
Bir havalar bir havalar.
Oo paşam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Çok şıksınız. Cemil'i göremedim. Gelmedi mi?
Ee, bir işi çıktı. Birazdan gelir.
Cavidan Hanım da yok. Göremedim.
Ah, Vefik Bey. Efendim, hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Malum işte, akşam trafiği efendim.
Kenan! Vefik Bey geldi.
Kenan Bey başarılar.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Cavidan Hanım gecikti.
Havaalanında bir problem yaşamışlar. O yüzden biraz geciktiler.
Cavidan yalnız gitti sanıyordum.
Namık'la beraber gittiler.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Ee, Kenan, heyecanlı mısın oğlum?
Yok. Ama biraz sinirliyim.
O da heyecanlandı.
Merhaba Kenan Bey.
Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Şuna bak, berbat görünüyorum.
Kendine haksızlık etme.
Şu hale bak. Bu ışıkta makyaj da yapamam ben.
Senin makyaja ihtiyacın yok ki. Her halinle güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Zaten sen de olmasan kimsenin moral vereceği yok.
Moral olsun diye söylemiyorum. Gördüğümü söylüyorum. Hadi. Acele etme. Geldik sayılır.
Ben daha giyineceğim Namık.
Canım vaktimiz var dedim.
Cemil nerede dayı?
Bir bilebilsem. Çaldırıyorum çaldırıyorum açmıyor.
Kenan Bey, Cavidan Hanım'ı göremiyoruz. Gelecekler mi?
Başka soru cevaplamayacağımı söylemiştim.
Az sonra teşrif edecekler.
Dönüşünü son güne bırakmasaydı keşke. Milleti dert anlatmak zorunda bıraktı seni.
Hadi koşun, birileri geldi. Tamam.
Hah, geldi. Hadi gözün aydın.
Gazeteciler koşturuyor. Kim geldi acaba?
Ne bileyim ya.
Ay ben gidip bakacağım.
Nimet nereye?